Sen, sen hiç, hiç şu edanın sesini da, duydun mu? Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Hiç şu edanın sesini duydun mu? Zorlu Yakup Edirne, Edirne, Emret Komutanı! Çolak İbrahimoğlu Musa, Merşey! Emret Komutanı! Yusufoğlu Musa, Kerkük, Emret Komutanı! Fakir oğlu Şakir, Erbil, Emret Komutanı! Damin oğlu Ragıp, Sakarya! Emret Komutanı! Emret! Dağlı, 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 dağlı. Sakarya, Emret! Komutanım! Emret, Komutanım. Allahu Ekber, Allahu Ekber Allahu Ekber, Allahu Ekber Biz kısık sesleriz Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım Ya çağır şurada bal yapanlarını Ya kovansız bırakma Allah'ım Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu. Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını Bizi cansız bırakma Allah'ım Yarının yollarında Yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü Ya çobansız bırakma Allah'ım Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.